Merhaba arkadaşlar, tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz ve hemen ayracımızdan sonraki bölüme başlıyoruz. Bilmiş olduğunuz gibi ilk ilmeğimiz bizim düz ilmeğimizdi. İkinci ilmeğimiz ise ters ilmeğimizdi. Şimdi bu sırada artık ters ilmeği de düz ilmeğe çeviriyoruz ve böylelikle birinci ve ikinci ilmeğim düz olduktan sonra bir tane ajur artışı yapıp iki tane düz ilmek örüyorum. Bir, iki. Şimdi yapacağım işlem iki düz ilmekten sonra buradaki bulunan iki düz ilmeği bir ilmek haline getirmek ve sol şişimde kalan bir tane düz ilmeği ters ilmek haline getirmek. İpimin yönünü değiştiriyorum. Tekrardan sol şişimde bulunan ilk iki ilmeğimi düz ilmek olarak birlikte örüp tek ilmek haline getiriyorum ve iki tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir tane ajur artışı yapıyorum ve ters olan ilmeğim var burada biliyorsunuz. Bunu düz ilmeğe çeviriyorum. Bir tane daha ajur artışı yaptıktan sonra şurada iki tane düz ilmek örerek hemen ne yapıyorum? Şurada sol şişimde kalan üç tane ilmeğim var biliyorsunuz. Bu üç ilmeğimin ikisini bir topluyorum. Bir ilmek haline getiriyorum. Bu sefer son ilmeğim olan düz ilmeğimi ters ilmek haline getiriyorum ve hemen akabinde bir tane gizli arttırma yapıyorum. Ayracımı sağ şişime aktardım. Böylelikle iki tane düz ilmeğimi örüp hemen kol kısmı için bir tane gizli arttırmam olan yere geliyorum ve koldaki modelimin kurulumuna şöyle bakıyorum. Şimdi şuradaki üç ilmeğimi beraber toplayacağıma göre buradaki üç ilmeğimi düz ilmek olarak örmem gerekiyor. Gizli arttırmamı yaptım. üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir ajur artışı yaptıktan sonra sol şişimde bulunan ilk üç ilmeği düz ilmek olarak örüp tekrar bir ajur artışı yapıyorum. Sol şişimde beni bekleyen üç tane düz ilmeğimi örüyorum. iki, üç. Tekrar bir ajur artışı yaparak hemen sol şişimde bulunan ilk üç ilmeği düz ilmek olarak örüp daha sonrasında bir tane ajur işlemi yapıp tekrardan üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Ajur artışımı yapıyorum. Sol şişimdeki ilk üç ilmeği beraber örüyorum. Tekrar bir ajur artışı yaptıktan sonra üç tane düz ilmek örüyorum.
Düz ilmeklerimi tamamladım. Şimdi sıra geldi ajur artışım ve sol şişimde bulunan ilk üç ilmeği beraber örmeye. Tekrar bir ajur artışı yapıyorum ve üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. üç düz ilmeğimizi ördüğümüze göre hemen bir tane ajur artışı yapıp üç tane düz ilmeği beraber örerek tek ilmek haline getiriyoruz. Bu arada ilmeklerimizi şöyle hafiften şöyle bu tarafa getirelim. İlmekler fazlalaşmaya başlayınca şişimiz dolu dolu olacak zaten. Şimdi tek ilmek haline getirdik ve bir tane daha ajur arttırmamız var. Şimdi üç tane ne yapıyoruz? Şuradaki düz ilmeğimizi örüp bir tane daha örüp, hatta hemen şöyle kontrol edelim. bir, iki, bir tane ajur artışımız, bir, iki, üç. Şöyle yapalım daha e, düzgün gitsin. Buradaki arttırma işlemini yapmadan, çünkü e, ajurdan sonra hemen ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimiz var. Onu bu tarafa alıp örgümüze devam ediyoruz. iki tane düz ilmeğimiz var. Bir tane gizli arttırmam var. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde de yapacağım işlem aslında biraz farklı. Niye? Ee, bildiğiniz gibi şurada bizim şu bölümde üç tane düz ilmeğimiz var. Şöyle yakınlaştırayım. Bu üç düz ilmeği artık toplayacağız ve sağında ve solunda bir tane ajur artışı yapacağımızdan dolayı gizli ilmekten sonra toplamda üç tane şey dört tane düz ilmeğimiz var. Birinci düz ilmeğimiz, ikinci düz ilmeğimiz, üçüncü düz ilmeğimiz ve dördüncü düz ilmeğimizi tamamladıktan hemen sonra bir tane ajur artışı yapıyoruz ve sol şişimizde bulunan ilk üç ilmeği beraberce örüp bir tane düz ilmek haline getiriyoruz. Bir ajur artışı daha yapıyoruz. Şimdi ajur artışından sonra bir, iki, üç tane düz ilmeğimiz ve bir tane ters ilmeğimiz var. Bunlar bu şekilde örülecek. Gelişine göre bir düz, iki düz, üç düz ilmeğimden sonra bir tane ters ilmeğim ve hemen devamında üç tane düz ilmeğim. bir, iki, üç düz ilmeğimi tamamlıyorum. Bir tane ajur artışı yapıyorum ve sol şişimdeki ilk üç ilmeği beraber topluyorum. Şimdi aslında bir bakıma şuradaki modelimizi ne yapıyoruz? Sonlandırmış oluyoruz. O yüzden ajurdan sonra üç ilmeği beraber toplayıp hemen bir tane daha ajur arttırması yapıyoruz ve e, ters ilmeğimize kadar olan üç tane düz ilmeğimizi düz ilmek şeklinde örüyoruz. bir, iki, üç. Ters ilmeğimizi ters ilmek olarak örüp tekrardan ipimizin yönünü değiştiriyoruz ve üç tane daha düz örüyoruz. bir, iki, üç tane düz ilmeğimizi ördük. Hemen şuradaki üç tane düz ilmeğimizi beraber örmeden evvel bir tane ajur artışını yapıyoruz. Ajur artışından sonra üç tane düz ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum ve bir tane ajur arttırması yapıyorum. Şimdi hemen bir, iki, üç tane düz ilmeğimi çalıştırıyorum ve bir tane ters ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Tekrardan üç tane düz ilmek örüp bir tane ajur çalışması daha yapıyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane ters ilmek. Tekrar ipimin yönünü değiştiriyorum. üç tane düz ilmek. bir, iki ve üç. Bir ajur artışım daha var. Sol şişimde bulunan üç tane düz ilmeğimi beraber örüyorum. Bir tane ajur artışı yapıyorum. Sol şişimde bakın bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğim var. Burada da ajur ilmeğim var. Hemen dört tane düz ilmeğimi örüp düz ilmek olarak bir tane ajur arttırması yapıyorum ve arka bedeni böylelikle bitirmiş oluyorum. Şimdi tekrardan ayracımın sağ şişimi alıp iki tane düz ilmek çalışıyorum. Bir tane gizli arttırma yapıyorum ve hemen ne yapıyorum? Diğer kol kesimini çalışıyorum. Ajur artışlarımızı da tamamladığımıza göre hemen şuradaki ilk üç ilmeği beraber öreceğime göre bir, iki, üç tane düz ilmek örmem gerekiyor. Hemen üç tane düz ilmeğimi örüyorum. Akabinde bir tane ajur arttırmam var. üç tane düz ilmeğimi beraber örüp bir tane ajur arttırması yapıyorum ve üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum ve üç tane düz ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum. Bir tane ajur arttırmam var. üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum ve üç tane düz ilmeğimi beraber örüyorum. Ajur arttırması yaptım. üç tane düz ilmeğim var. Bunları örüp Devamında bir tane ajur arttırması daha yapıp hemen sol şişimde bulunan üç tane düz ilmeği beraber örüyorum ve bir ajur arttırması daha yapıyorum. üç tane düz ilmeğim var. Örüyorum. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum ve sol şişimde hemen üç tane düz ilmeğimi örüp bir ajur arttırması yapıyorum ve bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. Hemen düz ilmeklerimi de örüp bir tane gizli arttırma yapıp ayracımı sağ tarafa aktarıyorum. Şimdi tekrardan ön bedene geliyoruz. Ön bedene gelmeden evvel iki tane düz ilmeğimi örüp bir tane gizli arttırmamı yapıyorum ve hemen şöyle kontrol ediyorum. Şimdi ne yapacağız sizlerle beraber? Şöyle ters ilmeğimin olduğu bölümü artık düz ilmeğe çevireceğimizi söylemiştim sağında ve solunda. O yüzden öncesinde iki tane düz ilmeğim olacak. İkisini bir topladım, bir tane de ters ilmeğim olacak. Hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane ters ilmek çalışıyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. İki tane düz ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getirir getirmez iki tane düz ilmek örüyorum. Düz ilmeklerimi ördükten sonra hemen ters örgümün olduğu bölümdeyim. Ters örgümün olduğu bölümün sağına bir tane ajur, bir tane düz ilmek, bir tane ajur ilmeği ve iki tane düz ilmek örerek örgüme devam ediyorum. Şimdi yapacağım işlem buradaki, şuradaki alandaki sol şişimdeki iki tane düz ilmeği örmek ve düz olan ilmeğimi ters ilmeğe çevirmek. İpimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüp iki tane düz ilmek örüyorum. Birinci ve ikinci düz ilmeğimden hemen sonra bir tane ajur artışı yapıyorum. Sırasıyla bir tane ters, bir tane düz ilmeğim vardı. Bunların ikisini de düz örüp hemen ayracımı sağ tarafa aktarıp artık diğer bölümün ön patlarını çalışıp sıra sonuna geliyorum. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde, zaten ön patları artık sizlerle çalışmıyoruz biliyorsunuz. Ben sadece sıranın başına geçip örgünün görüntüsünü göstermek istediğim için şöyle bir çalışma yapıyorum. Bakın. Bu arada sizlere e, nereden baksanız e, bir, iki, üç, dört, beş ve devamında altı, yedi tane renk göstermiş olacağım angora olarak. Hepsinin duruşunu böylelikle görmüş olacaksınız. Şimdi diğer videoya geçelim mi?